Sıcak nefesimi boynunda hissediyorsun. Kulak memenden küçük, zararsız bir ısırık alıyorum. Gömleğinin düğmelerini teker teker açarak göğüs uçlarına dilimle masaj yapmaya başlıyorum.
Ben de saçlarını kavrayıp göğsüme sertçe bastırıyorum.
Pantolonunun üstünden erkekliğini hissedebiliyorum.
Ben de üzerindeki zabıta üniformasını cart diye yırtıp atıyorum.
Şu anda bal kutum senin için hazır.
Seni bir sikerim. Seni bir sikerim.
Yılmaz! Yılmaz!
Sen bize bunu mu öldürdün lan?
Yılmaz! Bırak! Bırak!
Şerefsiz!
Bırak!
Yapay asistanmış.
Bırak! Yılmaz!
Bir de sepetledi bir de bize kafamı dinleyeceğim diyor.
Tamam, tamam. Tamam, tamam abi, tamam.
Size ne benim özel hayatımdan ya, size ne ya?
Sana sıçtığımın!
Hoş geldiniz. Bu yalnızca bir oyun. Sinirlenecek bir şey yok. Hava 11 derece.
Ersoy seni bu mu baştan çıkarttı yoksa sen mi organize ettin bu rezilliği?
Ya herkesin yaptığı şey ben yapınca niye rezillik oluyor ya?
Tam biz de haber vermeliydik abi, böyle pat diye daldık eve Ersoy, kusura bakma. Buna hakkın var abi senin, sen bakma Yılmaz'a, tamam.
Kan beynime sıçradı.
Tamam.
Of, tansiyonum düştü. Ben şimdi tuvalete giriyorum. Tamam, bunu kaldır buradan. Şu peçeteyi de geri sar. Tamam mı Ersoy Efendi? O zabıta üniformasını konuşacağız seninle. Orospu!